Değerli masif ustası nokta com takipçileri, İstanbul'dan Deniz Hanım ve eşi Umut Bey için yüzde yüz fırınlanmış ladin ağacını üretmiş olduğumuz Kastor Masif koleksiyonumuza ait vitrinli büfe ürünü görüyorsunuz. Üründe fırınlanmış ladin ağacı kullanıldı. Hiçbir şekilde M D F, suntalem kaplama gibi malzemeler kullanılmadı. Kastor Masif koleksiyonumuzdaki ürünleri genelde iki, dört, altı, sekiz gibi iki ve katları olarak kapıları olacak şekilde üretiyoruz. Ama e, Deniz Hanım'ın isteği üzerine kendi evindeki bu ürün için ayırmış olduğu alana özel olarak yukarıda üç cam, aşağıda da üç adet panel kapaklı, toplamda altı kapaklı olacak şekilde ürettik. Üründe fırınlanmış ladin ağacı kullanıldı söylediğim gibi. Ürün kapılarını paslanmaz pirinç İspanyol kilit sistemleri kapatıp açmakta. Ürünün sol tarafında iki, şöyle açalım. iki adet. Sağ tarafında da bir adet kapılar var. Şöyle göstereyim. Ürün normalde iki on, iki yirmi veya en fazla iki yirmi beş olarak üret, üretmiş olduğumuz yükseklikten farklı olarak Deniz Hanım'ın isteği üzerine iki kırk beş, iki yüz kırk beş santim yüksekliğinde ürettik. Ürünün üst cam kapılı vitrin bölümünde gördüğünüz gibi dört adet çıkartılabilir raflar var. Alttaki dolap bölümünde ise yine çıkartılabilir özellikle birer adet raflara sahip. Şöyle. Ürünün üretiminde kullanmış olduğumuz ladin ağacına, fırınlanmış ladin ağacından ağacın damarları, hareleri, budak desenleri korunacak şekilde üretimi gerçekleştik, gerçekleştirdik. Görüyorsunuz ağacın budak desenlerini, hare desenlerini tıp, tıpkı bir tablo gibi. Son derece şık, son derece güzel ve çok kullanışlı bir ürün. Şöyle ki hem vitrin, hem dolap, hem kitaplık, hem büfe olarak kullanmaya uygun çok amaçlı bir vitrinli büfe aslında bu. Ancak kitaplık olarak da kullanılabiliyor. Dolap olarak zaten kullanılabiliyor. Alttaki panel kapaklı dolapları içerisinde ne, içerisinde neler koyduğunuzu dışarıdan görülmesini engelliyor panel kapaklar. Hani böylece hani amiyane tabirle yayıntıları ev içerisindeki dağınıklığı gizlemek için son derece uygun bir bölüm. Üst taraftaki cam kapaklı vitrinli bölümü ise Süs eşyalarınızı ya da tasarım için kullandığınız ürünlerinizi, kitaplarınızı, kısacası evinizin tasarımını, dekorasyonunu gösterebilmek için kullandığınız diğer malzemelerinizi kullanabileceğiniz, koyabileceğiniz, sergiye, sergileyebileceğiniz bölüm olarak tasarlandı. Ürün kademeli taş kesimiyle, camlı vitrindeki çıtalı kapılarıyla, alttaki dolan, dolap bölümünde panel kapaklı kapılarıyla son derece şık, güzel, kullanışlı bir ürün. Ürün şöyle bir de yandan çekimini yapayım. Burada kademeli tablolu üretim yaptık. Dümdüz değil. Kastor Masif koleksiyonumuzun ürünleri bu şekilde. Ürünün panjur şey e, ürün kapılarını İspanyolet paslanmaz pirinç antik formda paslanmaz pirinç İspanyolet kilit sistemleri kapatıp açıyor. Yine menteşelerinde antik formda paslanmaz pirinç menteşeler kullandık. Ürünün üzerine İtalya'dan ithal Astra Vernici marka su bazlı ahşap konsantrelerinden özel olarak üretmiş olduğumuz, Deniz Hanım'a özel olarak üretmiş olduğumuz karamel ceviz rengin en koyu tonunu uyguladık. Aynı şekilde tanıtımını yapmıştık zaten. Yemek masası ve şuradaki T V ünitesi üründe de aynı rengi uyguladık. Şimdi sevkiyatına geçiyoruz. Deniz Hanım'ın ve eşi Deniz e, Umut Bey'in uzun yıllar mutluluk içinde kullanmalarını temenni ediyoruz. ediyoruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.